Herkese merhabalar. Tekrar mutfağıma hoş geldiniz. Bugün aslında hiç video çekmek gibi bir planım yoktu. Sabah şu anda 10 suları. İşte sabah standart rutinimi uyguladım, kalktım, kahvemi içtim, sporumu yaptım. Tam kahvaltımı hazırlamak için mutfağa gelmiştim ki dedim ki bir dakika. Ben bu tarifi kaçıncı kez yapıyorum? Bu tarifi neden bu kadar <laughs> sevdim? Ve bu tarifi madem bu kadar sevdim bence kanala çekmeliyim. Çünkü diyet sürecimi destekleyen müthiş bir tarif. Her ne kadar geçtiğimiz 2 hafta boyunca çok diyet sürecimi desteklemeyen tarifler paylaşmış olsam da gayet uydum diyetime. Ufak tefek kaçamaklar tabii ki yaptım. En başta da dediğim gibi kendimi çok kısıtlamıyorum. Canım bir şey istiyorsa yiyorum. Sonraki günlerde bunu telafi ediyorum. İşin matematiğini oturtmaya çalışıyorum aslında. Diyetle alakalı o çekmiş olduğum videoda hani bazı böyle diyet tarifleri denemek istiyorum, burada da paylaşmak istiyorum demiştim. Bu tarif tam öyle bir tarif. Kaç gündür özellikle kahvaltıda canım tatlı istediğinde elim hep bu tarife gidiyor. Müthiş bir protein deposu ve aynı zamanda müthiş lezzetli de bir pankek. Şöyle söyleyeyim, şu an bir yapacağımız bu ölçülerle 6 adet pankek çıkartacağız. Ve bu 6 adet pankekin toplamı 169 kalori olacak. Evet, hepsi 169 kalori, bir tanesi de 28 kalori. Müthiş opsiyonel, müthiş çeşitlendirilebilir bir tarif. Dilerseniz hemen yapmaya geçelim. Çünkü sporumu yaptım, yarım saatim dolmak üzere. Kas yakmayalım. Hemen tarife geçelim istiyorum ben. Çünkü acıkmaya da başladım. Evet, şimdi fit pankekimizi yapmak için gerekli olan malzemelerimiz. Bunlar ana malzemeler. 2 çorba kaşığı yulaf unu. Eğer evde yulaf ununuz yoksa hiç dert değil çünkü benim de yoktu. Evde normal yulafım vardı. Robottan geçirdim. Mis gibi yulaf unu elde ettim. 1 adet yumurtam var. Yarım çay kaşığı tarçınım var. Ben tarçını çok seviyorum. Hem de kan şekerim dengeliyor ve gerçekten pankeke de çok yakışıyor. Bir pinçik tuzum var. Burada biraz kabartma tozum var. Bir de yaz günü olduğu için bunu opsiyonel tutuyorum tamamen. Ben yumurta kokusunu hiç sevmediğim için tarçına destek olsun diye yarım çay kaşığı civarı şekerli vanilinim var. Burada da 2 çorba kaşığı sütüm var. Tüm bu görmüş olduğunuz malzemelerle yapacağımız pankek toplam 169 kalori olacak. Öncelikle yumurtamı ekliyorum. Yumurtamla birlikte şu 2 çorba kaşığı sütümü çırpacağım. Şimdi çorba kaşığı yulaf unumu ekliyorum ve burada saymış olduğum işte tuzlu, tarçınlı, kabartma tozuydu, vanilin toz karışımlarını da ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Şöyle bir kıvamı olacak. Normal pankek gibi. Yani doğru kıvam budur. Yağsız yapışmaz bir tavada pişireceğiz. Tam 6 adet çıkıyor. Tatlı tatlı içinde şekerli hiçbir şey yok. Gupse diyeceksiniz. Birazdan anlatacağım. Pankeklerimiz pişti. Şöyle göstereyim. Bayağı pofur pofur, bayağı yumuşak oldular. Çok güzel oldular. Tatlı dedin, tatlı dedin. Bu işin tatlı neresinde? Bu pankeki dilerseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz. Hatta içinden, yani pankekin kendisinden tatlılık gelsin isterseniz böyle bir adet bu hurma ile birlikte hepsi bütün malzemeleri robotta da çekebilirsiniz. Öyle de gayet güzel olur.
Fakat ben içinde değil de üstünde böyle bir tatlılık görmek istiyorum. Canım o şekilde istediği için ben üzerine bir çay kaşığı balı gezdireceğim. Üzerine yine tarçın serpeceğim. Zaten çok çok yeterli oluyor. Ben bir de üzerine artı olarak biraz tarçın serpiyorum. Evet, eğer benim şu an yaptığım şekilde yaparsanız 6 tanesi 190 kalori, bir tanesi de 31 kaloriye eşdeğer oluyor. Bence müthiş. Yani daha ne olsun, 6 tane tatlı tatlı ballı yiyebileceğimiz pankekler ve toplamda 190 kalori. Hemen ben size içini de göstermek istiyorum. Pofur pofur. Yani o kadar güzel ki. Hiç diyette gibi değil. Hiç diyet yemeği gibi değil. Müthiş. Bakın gerçekten diyette olmanıza dahi gerek yok. O kadar güzel sağlıklı bir tarif ki. Bunu hiç tatlandırmadan tuzlu bir kahvaltı yapmak istediğiniz yine ekmek gibi içerisine hiç tatlı hiçbir şey koymadan, tarçın koymadan normal böyle küçük krepler gibi, yine böyle küçük pankekler gibi yapıp peynirle, salatalıkla böyle normal tuzlu bir öğün halinde de tüketebilirsiniz. Bu da çok güzel bir opsiyon. Yani hem çok pratik hem protein değerleri çok yüksek hem lif kaynağı gerçekten mükemmel. Ben şimdi burada videoyu kapatıyorum çünkü acilen kahvaltı etmem lazım. Çoktan kahvaltı saatimi geçirdim. Eğer kanala hala abone değilseniz, içeriklerimi de beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Veya zaten biz sizinle her hafta burada buluşuyorsak videomu beğenebilirsiniz. Ben her cumartesi buralardayım. Eğer siz de buralarda olursanız görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın. Ben kahvaltıya.